Dünyamız tehdit edildiğinde bir ekip harekete geçmeye hazır demek.
Yemek mi dedi o?
Hayır, demek dedim.
Aa.
Göktaşı doğrudan üstümüze geliyor.
Yere yat.
Vay canına.
Vay canına.
Bir tür enerji yayıyor.
Ben yapmadım. Yok artık.
Eylül'de.
Sanırım artık süper güçlerimiz var. İşte bu yüzden baret takıyorum.
Bu bir süper hız ihtiyacı.
Yıkım güllesi oldum.
Sörf zamanı. <laughs> Patilerine bak.
Harika. Sakar köpecik patilerinden ateş fırlatmaya başladı.
Yeni bir köpek türü
Süper güçler gerçek.
beyaz perdeye geliyor.
Kendimize yeni bir isim bulmalıyız. Şu nasıl Paw Patrol? Ama daha iyi. Bir tutam süper güçle.
Hey, şu nasıl? Süper köpekçikler.
O süper güçler benim olmalıydı.
Sıcak servis.
Hepsini tek tek geri alacağım.
İnanamıyorum. Konuşabiliyorum. <laughs> Söyleyecek çok şeyim var.
Ver onu bana. Gösteri zamanı.
Vay vay vay.
Mandingo.
Hatırladığımdan farklı görünüyor.
Pekala köpekçikler, oyun saati bitti.
Birimize bulaştığında karşında hepimizi bulursun.
Hadi bakalım.
Paw Patrol Süper Film.
Süper olduğumuz için sanırım artık uyuyamayacağım.
Şu anda normalden daha yorgunsun.
Aa, şaka yapıyorsun.
Çok yakında sinemalarda.